Değerli dostlar, bugün burada bir kez daha birlikte dilleşip dünden öte dünlerle halvet olacağız. <clears throat> Sevgiyi hak etmiş bir meclistir meclisimiz. Bu meclis ağır yükü hafifletecek tek meclistir deniyor bizlere yüceliklerce. Ne mutlu ki onurluyuz. Irakların en ıraklarını dahi hak etmiş biliş kalemleri olarak çalışıyor, görev yapıyoruz. Ve bizler diri olan bu yolculukta ışıklarla, nurlar içinde çalışıyoruz. Işık bizim mayamız, özümüzdür. Biz bu meyhanede ışık içer, ışık saçarız. Yerimiz pir nur olan bir mevkidir. Her yanı nurlandırırız. Ve biz nefes, kelam levhi ve biz sevgiyiz. Bizler sevgiyle görev taşıyoruz ve sevgiyle kodlama yapıyoruz. Her an bir cennet ve her an bir ışık ve bu sevgiyle kontrol ediliyoruz. İşte yaradan ve kodlayan, her an ve her yaşam. İşte biz buyuz canlar. Hepimiz doğanın Kur'anlarıyız. Nihan ilminde ve bütün ilim çalışmalarında hepimizin görevi vardır. Bunun tabii sonucu olarak da kürsi kapıların has konuklarıyız. Muradımız temiz bir çalışma döneminin kodlanmış ışığı ile bütünün gücünü kayıtlayabilmek ve yolu açabilmektir. Benim elim görevimdir, yolum ilmimdir. Kürsi kapım ilahi Kur'an'ımdır. Aklım ise K H olan aklımdır. Ben handan geldim, han oldum. Ben bir hanım, ilim hanı arkadaşlar. Hani o her yerde olan ilim ve o ilimle bütün kütleyi kodlayanım. Aha, halik olup han oluştur bu. Han oluşun kendisidir bu.
Hakka yürümek ince uzun bir yolda, insanı kamil bir mürşid-i hakiki gibi ve nefsi benliğimi toprağa gömerek bir su gibi mecbur ve mübarek olarak sesini işitmek, mübarekin sesini işitmek ve bir yudum içmemek, bir yudum içmemek. Sesi içiminden daha tatlıdır. Doğrusu sesi içiminden daha tatlıdır. İşitiyor musunuz? Dinleyelim, dinleyelim canlar. Bu ses, suyun sesi. Su dediğimiz bizden, su dediğim bizden ayrı gayrı bir şey yok. Ayrı gayrı mı ki yani? O da bizim gibi Allah'ın kulu. Kuşlar, kurtlar, taş ve topraklar, otlar ve ağaçlar ve sular. Biz hepimiz kardeşiz. Öz kardeşiz. Ey yaranı hak, ey can kardeşiz. Bu dünya ise bize ezelden baba evidir. Şimdi söyleyin bana, reva mıdır ki baba evinde gurbet çekelim? Reva mıdır ki baba evinde kardeş kardeşin hasretini çeksin? Biz sudan uzak, su nurdan, ışıktan mahrum, kuşlar ağaçsız, ağaçlar topraksız kalsın. Olur mu can? Ey can, en yakın çeşme buraya ne kadar uzaktır deme. Çeşme burası, gel içelim kana kana hep birlikte. Bu ev bizim, bu çeşme bizim. Umuttur can bu ev. <clears throat> Dün özledim de seni, coştum birdenbire. Çıktım senin dedikleri göklere. Bir ses yükseldi ta yukarıdan, yıldızlardan. Gafil dedi, bende aradığın Allah sende. Cümleten nura varasız, sevgi olasız, su kadar aziz olasız, aziz. Hu eyvallah, hu.